Aynı çevre her insanın ruhunda farklı çağrışımlar yapabilir. Herkes aynı yerde, aynı yöne baksalar bile çok farklı şeyler görebilir. İşte tam bu noktadan hareketle insanların psikoloji ve kişilikleriyle ilgili bilgiler alabiliyoruz. Aşağıdaki resimde iki farklı görsel mevcut. Bu görseller arasında farklılıklar bulunuyor. Siz bu görseldeki ilk önce gördüğünüz farklılık sizin kişiliğinizi belli ediyor. Hem de yüzde doksan dokuz oranında.
Hazırsak
Teste başlıyoruz. Videonun ayrıntılarına geçmeden önce kanalımıza abone olarak videoları beğenmeyi unutmayın. İlk baktığınızda gördüğünüz çiçekler ise hayata çok özel bir bakış açınız var. En basit şeylere önem veriyorsunuz. Birinin hayatını birkaç kelime veya bir kucakla daha mutlu edebilir. Sadece insanların gözlerinin içine bakarak onları anlama konusunda büyük bir yeteneğe sahip olabilirsiniz. Yaratıcı doğanız ve bağlılığınız gerçekten özel niteliktedir. İlk baktığınızda güneşi görüyorsanız çok sakin ve sabırlı birisisiniz. Hayatı çok hızlı yaşıyorsunuz. Bu kadar hızlı yaşamayarak mutlu anılarının ve ayrıntıların tadını daha fazla çıkarabilirsiniz. Bu da güvenle yürümenize ve hayatınızdaki önemli insanlarla ilişkilerinizi güçlendirmenize yardımcı olması için güçlü sezginizi kullanın. Hayatta saflığı ve sükuneti korumak için büyük bir hazinedir. İlk olarak kuşları görüyorsanız çok sade yaşayan ve akışı takip eden gerçek bir özgür ruhlusunuz. Çevrenizdeki insanlar kişiliğinize büyük hayranlık duyarlar ve her zaman daha özgünlük ve sükunetle nasıl yaşayacağınız hakkında daha fazla şeyler öğrenmek isterler. Birçoğuna neşe ve çok fazla ilham veriyorsunuz ve bazıları doğalarını anlamasalar bile oldukları gibi kalıyorlar. Etrafınıza adeta ışıklar saçıyorsunuz. Peki siz ilk olarak hangisini gördünüz? Yorumlarda buluşalım.